Ee, şimdi Erman Gönülşen'e Galatasaray gündemini alacağız. Erman merhaba.
Merhabalar Erbatur, Mehmet Sevinç'le yayınlar dileyelim size de.
Çok teşekkürler. Ee, Erman, neler oluyor Galatasaray'da? Ee, Mariano'nun vedası gördük, duygusal. Ee, birazdan ekranlara da taşırız. Ee, bundan sonraki süreçle ilgili takımdaki son durum ne? Transfere dair hangi adımlar atılıyor? Gelecekler, gidecekler ve tabii ki senin önemli notların olduğunu da biliyorum. Onları da lütfen rica edelim.
Neler oluyor diye sorarsan yeni bir takım kurulacak Galatasaray'da. Ee, şampiyonluğa aç, genç ve yerli oyuncuların çok olduğu yeni bir takım kurulacak. Ee, belki de Cuma akşamı e, Antalyaspor Galatasaray maçında bazı oyuncular için de son kez Galatasaray formasıyla görebiliriz. E, açıkçası bunu e, ifade edebilirim çünkü e, az önce Tuna da ifade etti. Evet, transfer için kulüpler şu anda dört Ağustos'u bekliyor. Harcama limitlerinin açıklanmasını bekliyor. Ama e, bunun öncesinde Galatasaray e, bonservisi elinde olan isimlerle e, anlaşma sağlamıştı. Bazı isimlerle. Onlardan biri sağ bek pozisyonundaki Omar El Abdullahi'ydi. İşte bugün e, az sonra ekranlara da gelecek. E, Mariano sözleşmesi bitmişti. Bugün son antrenmanına çıktı Galatasaray'la ve vedalaştı. Yeni sezonda sağ bek rotasyonu Lines El Abdullahi gibi gözüküyor. Ee, yine e, Oğulcan Çağlayan'la anlaşma sağladı Galatasaray ki bu oyuncu için herhangi bir bonservis bedeli ödemeyecek. Yine yirmi dört Erzincan Spor'da forma giyen genç bir oyuncu Kerem Aktürkoğlu ki e, playoff'larda şu anda etkili de bir performans ortaya koydu. Dün bir hat-trick yaptı Kerem Aktürkoğlu. E, bu noktada e, Galatasaray'ın genç oyuncu e, portföyünü biraz daha geliştireceği bir transfer dönemi gibi gözüküyor. Ama tabii ki burada önemli olan nokta harcama limitleri. Volkan Babacan konusunda Sarı Kırmızıların bir girişimi var. Ee, ki bu girişim resmiyet kazanacak gibi de gözüküyor. Muslera sonrasında kaleyi tecrübeli bir isme emanet etmek istiyor Sarı Kırmızılar. Medipol Başakşehir'e ilk etapta yaklaşık beş yüz bin avroluk bir transfer teklifinin yapılacağı ifade edildi. E, iki senedir Mert Günok'un arkasında yedek bekliyor Volkan Babacan. E, Medipol Başakşehir'in bu teklife vereceği cevaba göre ikinci bir alternatifin de oyuncu takası olabileceğini de e, ifade edebiliriz. Ama tabii ki Medipol Başakşehir'in, e, Süper Lig'in şampiyonu Medipol Başakşehir'in e, bu transfere yaklaşımı nasıl olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Az önce ifade ettim. Antalyaspor maçı belki de bazı oyuncuların son maçı olabilir diye hemen altını dolduralım. Geçtiğimiz günlerde de ifade etmiştik. Sofyan Feghouli ve Younes Belhanda Galatasaray'a ihtar çeken isimlerdi. E, bonservisimizi verin ve gidelim dediler alacaklarına karşılık. Ama tabii ki transfer döneminde Galatasaray'ın bonservis e, beklediği e, en önemli iki isim diyebiliriz. Hem Belhanda hem de Sofyan Feghouli için. Bonservislerini alıp serbest kalabilirler mi? Yönetim buna izin verebilir mi? Bu tabii ki ayrı bir süreç. Ama E, şunu ifade edelim. Yaz transfer döneminde e, bu oyunculara gelebilecek olan mevcut tekliflerin e, tabii kulüp e, kulübün ekonomik anlamdaki, mali anlamdaki süzgecinden de geçerek e, yüksek ihtimalle kabul edilebileceğini söyleyebiliriz. Yani yeni sezonda Galatasaray'da Belhanda ve Feghouli olmayabilir. Mariano bugün vedalaştı. Onun öncesinde Nagatomo'nun vedasını izlemiştik. Mariano da üç sezonda on altı asist ve iki golle istikrarlı bir performansla aslında sezonu tamamladı. E, Maç performansı belki yaşına göre daha fazla olan bir isimdi. E, Selçuk İnan da e, bu sezon futbola veda etti. O da teknik ekibe dahil oldu. Yani Galatasaray için aslında çok karışık bir sezon. İçin içinde duygusallık var, belki başarısızlık var, vedalar var, ayrılıklar var, sıkıntılar var. E, bu sezona e, üçüncü, e, üst üste üçüncü şampiyonluk hedefiyle başlamıştı Sarı Kırmızılar ama işin rengi e, belki de pandemi sonrasında çok da istenilen gibi e, ortaya çıkmadı. Fatih Hoca'nın da Ankaragücü maçından sonra ifade ettiği gibi bu belki de bize bir mesaj, e, yeni bir oluşum için, yeni bir jenerasyon için bir mesaj açıklamasını yapmıştı. İşte o oluşumda yavaş yavaş mali tablo ne kadar el verirse Galatasaray'da o kadar olacak gibi gözüküyor.
Peki Erman, çok teşekkür ediyoruz. Ee, kolay gelsin. Bir gelişme olursa, yeni bir haber olursa sana döneceğiz zaten. İzleyicimiz yazmış sevgili Mehmet Sevinç, Erman'ın da söylediklerinden sonra yeni bir takım diyor çünkü aslında Erman anlattığında. Takımlarımız eski hallerine dönmek istiyorlarsa yakın gelecekten fedakarlık yapıp uzun zamanlı düşünmeleri lazım. Liverpool gibi, Dortmund gibi, Altınordu gibi e, altyapı ve genç oyunculara bakarak transfer hamleleri yapmaları lazım. İşte evet, bizim maalesef ik- iklimimizde bu e, yani gerçeğe dönüşemiyor.
Muazzam yorum. Çok iyi yorum.
Bunu hep konuşuyoruz. Uzun vadeli. Ama ne deniyor? İşte büyük takımlar şampiyon olamazsa başarısızdır. E her sene yeniden yepyeni bir takım, her sene yeniden yeni transferler, ekonomik sıkıntılar, baş, sil baştan bir daha başla, başa dön.
Transfer. Şimdi iki muhabirimize bağlandık değil mi Tuna? Beşiktaş muhabirimiz Erman, Galatasaray muhabirimiz.
Evet.
Şampiyonluğa oynayan iki takımın muhabiri. İkisi de neden bahsediyor? Yeni bir takım. Yeni bir takım yapmak için kaç transfer lazım?
Aynen öyle. sekiz on Sergen Hoca söyledi.
sekiz on transfer. Peki her sene sekiz on transfer yapan bir takım başarılı olabilir mi?
Mümkün değil.
Ekonomik olarak ayakta durabilir mi?
İşte zaten duramadı hiçbir takım.
Liverpool geçen sene kaç transfer yaptı?
Sıfır. Başka sorun yok diyorsun konu.
Başka sorum yok.
Tabii aynen öyle. Hakikaten çok net bir durum var. Bir de elimizde Medipol Başakşehir örneği var. Yani istikrar ve takımı ve takımı değiştirmeden ana iskeletini tutarak sen dört beş sene sürekli oralara oynayıp sonunda alabiliyorsun.
Nokta transferler.
Ne dedi Klopp hocam ilk geldiğinde? Bana dört yıl verin şampiyonluk getireyim dedi.
Bana dört yıl verin dedi. Dördüncü yılda şampiyonluk yaptı.
Yani sen eğer planını doğru yapabilirsen illa Alman olman gerekmiyor. Yani onlar disiplinli yapar. Biz Akdeniz insanıyız, biraz daha coşkuluyuz. E, Hemen değiştiririz, Hı. sıkılırsak farklılaştırırız. Yok öyle bir şey. Yani matematiğin bazı doğruları vardır. Onları yapmak lazım.
Her sene iki transfer yapsa bir takım, beş senede on tane transfer yapar. yüzde otuz fire verdi diyelim. Başarısız transfer oldu. yedi iyi oyuncuyla çok iyi bir kadro kurmuş olur.
Elbette.
Ve bu takım altıncı yedinci yılda veya beşinci yılda şampiyonluğu oynar veya Avrupa kupalarını en kötü oynar ama her sene altı yedi oyuncu alırsanız ekonomik olarak zaten çökersiniz ve takımların bugün yaşadığı durum da bu.
Şimdi Süleyman Bey izleyicimiz yazmış da Feghouli'nin dört, Belhanda'nın dört, Lemina'nın üç, e, Seri'nin üç maaş ödemeleri Galatasaray'ın bazı oyuncularla yollarını ayırması lazım ki e, ekonomik olarak da adımlar atabilsin diye. İşte bizim konuştuğumuz da bu. Hani bundan sonraki anlaşmaları da Beşiktaş'ta bak mesela sınır koymuş. Değil mi? Yıldız oyuncu şu kadar, harcayacaklarımız bu kadar genç oyuncular gibi.
Alacak. Bunları gönderirken de ama kulüplerimiz zarar ediyor.
Her zaman zaten. Fayda ettiği çok az oyuncu. Ba- bazen oluyor. Mesela Beşiktaş John Carew sattığında müthiş bir para kazanmıştı.
Çok nadir.
Değil mi?
Hı hı.
Yani e, Cengiz Ünder'i Medipol Başakşehir'i gönderdi. Şimdi bir transfer daha yapacak, yine para alacak. Aslında doğru hamleleri yapabileceğimiz örnekler de var.
Ama yüzde doksan yanlış hamleleri görüyoruz biz Türkiye'de.
İşte maalesef zaten sıkıntı orada. Yani doğrularla yanlışları yer değiştirebilsek sporumuzda o zaman hayatımız tamamen farklılaşacak. Başka şeyler konuşuyor olacağız.
Yani her sene altı yedi transfer gerçekten bu durumdan kurtulması lazım Türk futbolunun.
Çok net.
Yeni sezonda şampiyonluğu geri almak için transfer çalışmalarına son sürat devam eden Galatasaray, Henry Onyekuru'dan oluşan boşluğu yine Nijeryalı bir isimle doldurmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı takım, Hollanda ekiplerinden Heerenveen'den yirmi iki yaşındaki sol kanat oyuncusu Chidera Ejuke'yi gündemine aldı. Bu sezon Hollanda ekibiyle yirmi dokuz maça çıkan yirmi iki yaşındaki futbolcu on gol altı asistlik performansıyla birçok takımın dikkatini üzerine çekti. Bu durum Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim ve scout ekibinin de gözünden kaçmadı. Oyuncunun hızı ve tekniğini çok beğenen tecrübeli çalıştırıcının şartlara uygun olması halinde Ejuke'nin transfer edilmesini istedi. Bunun üzerine harekete geçen yöneticilerin Nijeryalı genç futbolcu için henüz resmi bir teklifte bulunmadığı ancak Heerenveen ve oyuncusunun menajeriyle temasların başladığı ifade edildi. Fransız ve Rus kulüpleri tarafından da takip edilen Ejuke için Heerenveen ara transfer döneminde Çin'den gelen teklifi geri çevirmişti. Hollanda ekibinin bir yetmiş altı boyundaki futbolcu için en cazip teklifi kabul edeceği bildirildi. Kısa kariyeri boyunca çıktığı yüz on iki karşılaşmada yirmi sekiz gol atıp on ikide asist yaptı. Ejuke şimdiden önemli takımları peşine takmayı başardı. iki bin on yedi yılında Norveç ekiplerinden Vålerenga'ya transfer olarak Avrupa'ya adım atan Chidera Ejuke gösterdiği iyi performansın ardından geçen sene iki milyon euro karşılığında Heerenveen'e transfer oldu. Genç yıldızın Heerenveen ile iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Güncel transfer market değeri ise dört milyon euro.
Yeni sezonda yabancı kısıtlaması nedeniyle kadroya yerli takviyesi yapmaya çalışan Sarı Kırmızılılar, Beşiktaş'la sözleşmesi bitecek olan Caner Erkin'le bu hafta masaya oturuyor. Saracchi'nin gönderilmesi gündemde. T F F üçüncü Lig birinci Grup Playoff yarı final maçında yirmi dört Erzincanspor, Artvin Hopaspor'u dört iki mağlup ederek finale yükseldi. Karşılaşmaya Galatasaray ile prensip anlaşmasına varan genç yıldızı Muhammed Kerem Aktürkoğlu hat-trick yaparak damga vurdu. Bu gelişmenin ardından Galatasaraylı taraftarlar Kerem'i sosyal medyada övgü yağmuruna tuttu. Teknik direktör Fatih Terim, Muslera'nın sakatlığından sonra kaleye geçen ve altı maçta on üç golü kalesinde gören Okan'ın bu tablosunu hiç beğenmedi. Muslera'nın büyük ihtimalle ligin ilk yarısında forma giyemeyeceğini göz önünde bulunduran Galatasaray yönetimi şimdiden arayışlarına başladı. Sarı Kırmızılılar Medipol Başakşehir'den Volkan Babacan ve Kayserispor'dan Silviu Lung isimlerini listenin başına aldı. Volkan'ın sözleşmesinin bu sezon sonunda bitecek olması bir avantaj olarak kabul ediliyor. Volkan Babacan'la Beşiktaş'ın da ilgilendiği gelen haberler arasında.